Ettiğim bir durum. Şimdi pazar günü seçim var. Ee, bu kadar olumsuzluğa, bu kadar negatifte, bu kadar takımdaki futbolcuların isteksizliğine ve bu kadar yılların e, başarısızlığı üstüne halen daha Ali Koç Fenerbahçe'nin başkanı olur ise gerçekten Fenerbahçe camiası ben karışır diye düşünüyorum. Çünkü taraftar kesinlikle istemiyor ama kendisi de o koltuktan ısrarla inmemeye çalışıyor. Ve buna rağmen halen daha Fenerbahçe'nin başkanı olursa gerçekten Fenerbahçe'ye daha çok kötü günlerin yaşayacağını düşünüyorum. Şimdi şu var. E, Saadettin Saran gelirse başarılı olacaktır garantisi yoktur ama yani hiç olmazsa adam şunu söylüyor ya, ben şampiyon yapamazsam diyor ki bak kendi kurmadığı takıma başkan olarak gelecek. Ben e, aday olmam diyor, yani çekilir giderim diyor. Yani bunu diyebilen bir insan ama Ali Koç sekizinci senesi ve halen daha böyle iddialı bir cümle sarf edemiyor. Yani sırf bu yüzden bile yani Fenerbahçe değil aslında kendine düşündüğü çok acı bir gerçek. Yani o yüzden Ali Koç'un aslında bugün bir açıklama yapması lazım. E, ben Fenerbahçe başkanlık adaylığından çekiliyorum deyip de bir Fenerbahçe camiasını bir rahatlatmaya ihtiyacı